Ne?
Ne yapıyoruz biz burada işte?
Ben de bilmiyorum. Öğretmen bakıyor, önüne dön.
Çocuklar ne oldu?
Öğretmenim, bu nasıl bir sınav ya? Bilsek çalışır gelirdik.
Bu sınavın özelliği bu Mehmetcan. Hem ders notlarınızı da etkilemeyecek. Bir nevi seviye belirleme sınavı diyelim.
Öğretmenim biz bu sınava giriyoruz da öbür arkadaşlarımız niye girmiyor?
Çünkü siz şanslı olansınız. Piyango size vurdu diyelim.
Nasıl plan koymuş arkadaş ya? Ödül olarak sınav.
Hadi başlayalım.
Kolaymış ki.
Ver bakalım.
Niye sadece biz girdik bu sınava öğretmenim?
Öyle gerekti. Zor muydu sorular?
Yok, kolaydı öğretmenim.
Aferin.
Her zamankiler değişikti, anlamadım.
Ya bir şey de anlama ya. Hadi dışarı. Teneffüse. Çabuk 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 çabuk. Ne zaman belli olur sonucu?
Yarım saate kadar.
Güzel. Aman çocuklara bir şey çaktırmayalım hocam. Ne bunlara ne diğerlerine.
Tabii ki müdür bey. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın kesin talimatı var.
İyi, ben odamdayım.
Müdür bey sonuçları getirmiştim.
Gel hocam gel. Bir de bu işleri çıkardı Milli Eğitim başımıza. Bir IQ testimiz eksikti zaten.
Biliyorsunuz yüksek zekalı çocuklar için okullar yapıldı ya, onlara öğrenci arıyorlar sanırım. Onun için yapıldı.
Aman hocam, öteki çocuklar bilmesin. Ya bizim neyimiz eksik diye kalpleri kırılmasın çocukların. Aman diyeyim.
Hiç merak etmeyin siz.
Ya ben bir şey anlamadım bundan. Farklı bir sistem mi bu? Ya bizim okulda var mıymış yüksek zekalı bir velet?
Bir tane var. Hem de diğer sonuçlara göre hayli iyi. En üstteki kağıt.
Mehmetcan Acar.
Evet.
Yüksek zekalı mı çıktı Mehmetcan?
Fena halde yüksek çıktı.
Haylazlık testi falan olmasın hocam bu test.
Diğer çocukların sonuçlarına göre bayağı bir yukarıda.
İyice kontrol ettiniz mi hocam bunları?
3 defa baktım.
Buyur buradan yak. Mehmetcan ileri zekaymış.
Ya oğlum o değil ya.
Fethat'tan daha mı iyi bileceksin? Şalgam suyu diyorsa şalgam suyudur.
Abi seninki geliyor. Merhaba Mehmetcan. Merhaba. Salak. Tut beni Musti. Tut beni. Eriyorum. Musti. Öğretmenim o ne? Oley!
Maç var maç.
Buna sadece maç olarak bakmazsanız sevinirim Mehmetcan.
Maç işte öğretmenim.
Bu daha çok babaların eğitim sürecine dahil olmaları ile ilgili Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu bir proje.
Kızlar ne yapacak peki?
Adının böyle olduğuna bakma Şirincim. Bunun amacı babaların çocuklarıyla kaliteli zaman geçirebilmesi üzerine iyi bir rehberlik çalışması. Yani senin baban da bu projeye dahil. Hem kızlar futbol oynayamaz diye bir kural mı varmış?
Of ya!
Ya ben seni hakem bile yapmam.
Niyeymiş o?
Hadi babalarınıza haber verin.
Hasan abi. Telefonunu alabilir miyim?
Ne olacak peki Sadık Müdürüm, yani bundan sonraki prosedür ne?
Tam teşekküllü bir hastanenin psikoloji servisinden yeni bir rapor istiyor Milli Eğitim.
Ha, sağlık raporu gibi bir şey mi bu?
Yok, daha çok ikinci bir test gibi bir şey zannediyorum.
O zaman bizim hastane olabilir değil mi mesela?
Olabilir herhalde. Ne diyorsunuz Sinem Hanım?
Ay ne bileyim Sadık Müdürüm yani. Ne desem bilemedim ki, çok şaşırdım, çok sevindim. Şok oldu benim için, çok sürpriz oldu yani. Bak sen şu işe ya. Ne olacak peki şimdi? Yani ikinci testi geçince Mehmetcan ne olacak?
O zaman ister devlet okulunda, ister özel bir okulda burslu olarak okuyabilecek.
Bak sen şu işe. Kerataya. Ayrılacak mı peki buradan o zaman?
Maalesef. Biz de üzüleceğiz tabii. Ama Mehmetcan'ın istikbali için çok daha iyi olacak. Siz isterseniz Ali Bey'le bir konuşun, karar verin. Ona göre hareket edelim.
İyi tamam. Öyle yapalım o zaman. Ali ile biz bir konuşalım. Size de ben geri haber vereyim.
Tabii.
Sağ olun Sadık Hocam.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler. Ali Bey'e selamlar.
Baş üstüne. Sağ olun.
İyi yedik be Mehmetcan.
Aa, annen gelmiş. Anne?
Ne? Ne haber yavrular?
Merhaba Sinan Bey.
Merhaba Sinem teyze.
Ne haber?
İyi. Sen niye buradasın?
Sadık müdür çağırmış.
Sadık müdür mü? Ben bu sefer bir şey yapmadım ki.
Biliyorum kuşum, zaten kötü bir şey değil. Onun için değil yani. Anlatırım akşam. Hadi git sen sınıfına.
Ha, babalar ve çocuklar futbol turnuvası için mi geldim? Ben babama haber verdim, o geliyor.
Değil diyorum. Akşam konuşacağız. Hadi ikinci zil de çaldı. Hadi çık sınıfına. Hadi kalacaksın.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Baba,
Aman! Oğlum dur düşeceğiz. Ne var yemekte? Atla bakalım.
Baba, ben bugün zeka testine girdim.
Öyle mi? Ne oldu? Sivri zeka mı çıktı?
Üstün zekalı çıktım.
Vallahi mı lan?
Vallahi inanmazsan anneme sor.
Sinem?
Hep gelseydin sen de bu sevincimize ortak olabilecektin orada. Neyse.
Akrep Sinem soktu gitti. Vay be ajan koçum benim. Demek üstün zekalı çıktın. E normal babasını çekmiş çocuk tabii.
Sevsek.
Efendim Bülent? Ya o ne demek ya? Nasıl hazır olsun 2 güne? Boyacı küpü mü bu? Batır çıkar hazır olsun sunu. E demedin mi adamlara olmaz 2 günde diye? İyi tamam kapat hadi su. Yemek yiyorum şimdi sonra konuşuruz.
Hani şu gösteriye gidecektik ya, uçan çocuklar olan.
Ha.
Unuttun değil mi?
Yok ajan unutmadım ya, unutur muyum?
Söz ver.
Tamam söz. Ya özür dilerim.
Ali aman kaçıncı bu? Biz kalkalım istiyorsan sen daha rahat konuş.
Efendim Mari? Evet Bülent'le konuştum. Ha. Ben de eve geçeceğim, çalışacağım sabaha kadar. İyi tamam. Hadi bay bay. Ya benim gitmem lazım, kusura bakmayın.
Baba, babalar ve oğullar futbol turnuvası kupası bizim değil mi?
Hı. Alacağız oğlum, merak etme. Hadi afiyet olsun.
Anne,
Efendim anneciğim söyle fındığı.
şimdi ben üstün zekalı çıktım ya.
Hı.
Öğretmenim sınıfa bana başka ders mi anlatacak?
Yani aslında öyle denemez. Artık öğretmenin anlatmayacak. Başka bir yöntem uygulayacaklarmış.
Yani onları beklerken ben teneffüs mü yapacağım? Oley!
Yani. Tam olarak öyle de diyemeyiz. Ayrıca arkadaşların da gelmeyecek zaten.
Nereye?
Senin gittiğin okula.
Ne?
Evet kuzum.
Ben başka okula mı gideceğim?
Yani senin gibi özel çocuklar için yapılmış başka bir okul. Öyle gerekiyor. Ama bu sene değil. Önümüzdeki sene. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. Şu anda bunu düşünmek için çok erken. Hadi yemeğini ye kuzum. Lütfen.
İstemiyorum.
Hadi ama aşkım bak Ece bile senden daha çok yemek yedi annem. Lütfen bak duruyor tabağın olduğu gibi.
Ben odama gidebilir miyim?
Tamam. Tamam anneciğim. Döktün hepsini üstüne annem. Hamiyet! Hamiyet! Nerede anneciğim Hamiyet?
En kötüsü de o zaten Musti. Başka okula gitmek istemiyorum ben. Yarın konuşalım bunu. Evet, bir plan yapmamız lazım. Yarın konuşuruz. İyi geceler. Tamam, iyi geceler.
Ne haber Mehmetcan? Fettah anlattı, başka bir okula mı gideceksin?
Sorma ya. Bilsem yanlış cevaplardım soruları.
E o zaman ileri zekalı demezler, geri zekalı derlerdi herhalde.
Arkadaşlarımdan ayırmaya kalkmasalardı keşke. Aha buldum ya.
Ne oluyor ya?
Çok eğleneceğiz kızım.
Pekala Mehmetcan. Bir de bunlara bakalım o zaman. Bu nedir sence Mehmetcan?
Çarpışmış bunlar. Ön teker ötekinin arka tekerinin içine geçmiş. Trafik canavarı yani.
Bu? İstersen düşünebilirsin biraz.
Yok ya, ne düşüneceğim, belli işte.
Öyle mi?
Adam şişko karısına çok pahalı bir yüzük almış. Elmas falan işte. Kadın yüzüğün taşını düşürünce adam küplere binmiş. Bir vurmuş kadına. Kadın yıldızları saymaya başlamış.
Ay şuna bakar mısın? Hiç zorlanmadan takır takır cevap veriyor bütün sorulara ya.
Hadi inşallah Arzu, inşallah.
Sen Hulusi Hoca'ya bakar mısın? Nasıl dumur oldu?
Ay hadi inşallah Arzu, inşallah, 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 inşallah.
Peki bu ne Mehmetcan?
Bu 12 dev adamın maç taktiği. Ömer Aşık burada, Oğuz Savaş şurada, Ender Aslan burada. Bence çok iyi taktik. Önümüzdeki turnuva kesin şampiyonuz.
Ah, adamcağızın devreleri yandı kızım. Devreleri yandı. Mehmetcan'ın zekasını görünce.
Ay vallahi aklım. Ay kalbim duracak şimdi. Küt diye duracak. Çok heyecanlı.
Ay dur be, ağlama şimdi ya. Allah Allah. Beni de ağlatacaksın. Yapma ya.
Pekala, sorularımızı biraz basitleştirelim.
Benim için fark etmez.
Farkındayım. Bir yılda kaç hafta var Mehmetcan?
12.
Emin misin?
Tabii birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta.
Anladım.
12'ye kadar gider böyle.
Bir hafta kaç gün?
20.
Bir haftada 20 gün mü var?
Tabii. Cumartesi pazar tatil olduğu için saymıyoruz onları. Çarp kanalları 5'le 20.
20.
Kuzey Kutbu hariç ama orada tatil yok.
Siz nasıl fark etmediniz bu çocuğu? Heder olacaktı aranızda.
Ay vallahi ne bileyim Arzu, anlamadık yani. Ailede genel olarak seviye yüksek ondan herhalde.
Çıkıyor, çıkıyor.
Hulusi Hocam.
Sinem Hanım.
Yordu mu bizim ufaklık sizi biraz?
Normalde 2 saat civarı sürer bu test. Ama benim raporum için bu kadarı yeterli.
Ah ah ah. Tabii zeki çocuğu görünce siz de hemen anladınız. Ay.
Ben hemen odama çıkıp raporu hazırlamaya başlıyorum. Bitince size haber veririm.
Şöyle yapalım. Benim bir ameliyatım var. Arzu...
Ben buradayım, ben buradayım.
Ha tamam, süper. Anlaştık.
Peki, ben odamda olacağım.
Tamam, sağ olun.
Daha oynamıyor muyuz?
Aşkım, bir tanem. Ailemizin akıl küpü. Einstein mısın sen? Küçük Einstein.
Görüyor musun bak çocuğa oyun gibi geldi. Biz olsak ter dökmüştük ha şimdiye kadar.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Benim bir ameliyatım var. Arzu ablan ilgilenecek seninle, tamam mı?
Tamam.
Ama bana öyle zor sorular sormak yok.
Tamam.
Maho abin gelecek seni almaya. Geldiğinde gideceksiniz, raporu alacaksınız. Sonra okula götüreceksiniz, tamam mı aşkım?
Tamam.
Çok basit yani bu işler senin için bir tanem. Hadi görüşürüz o zaman.
Bir şey soracağım. Şimdi sen ne oynamak istersin? Satranç mı oynayalım? Ya da bulmaca çözelim mi?
Aşağıda langırt vardı.
Langırt.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.